Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Hücum emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Yunan siperleri kısa sürede dağıldı. Zafer 30 Ağustos Meydan Muharebesi ile kazanıldı. 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Sadece 14 gün sürmüştü. Paşa yakın arkadaşlarına bir günle yanılmışım dedi. Ama kusur bende değil, düşmanda. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.